Evet arkadaşlar, bugün eski Fortnite oynuyoruz. Evet. Yani bu o fo- orijinal Fortnite ama şey değil bu arada. Hani söyleyeyim onu. Ee, Fortnite'ı modlamamışlar. Yani şey değil. Kreatif değil. Bildiğin private server'da oynuyoruz arkadaşlar. Ee, sezon yedi olarak karşımıza çıktı. Sezon yedi modunu oynuyoruz. Abi ben çok özlemişim eski Fortnite'ı. Baksana parkur yok, bir şey yok. Şu zipliner'ların daha yeni geldiğini biliyoruz. Abi yemin ediyorum var ya çok özlemişim dedim bir video çekeyim. Bak şu uçakları da hatırlarsınız. Ben map'i ezbere biliyorum zaten, o yüzden çok da şey yok. Şunu bir atalım. Şunu şuraya atalım. Hah. Tuzakların olduğu zamanlar. Oo, kaykayımız da var. Bakın mouse'la orta tuşla işaret etme bile daha eklenmediği zamanlar. Sezon on modu da var arkadaşlar. Onu da oynayabiliriz. Ama ben sezon on modunu sevmiyorum. O yüzden sezon yediden tam gaz devam. Oba. O eskiden var ya bir var ya av tüfeğiyle bir şov yapıyorduk biz var ya, havada uçarken milletin kafasına iniyorduk. Arkadaşlar oyunun ölmeden önceki son direnişi sezon yedi idi abi. Yani sezon yedide öldü amına koyayım oyun. Ben eski oyunu çok isterdim açıkçası. Eski oyunu isterdim yani. Çünkü yeni map güzel abi ama şimdi silah bakımından acayip olarak ben çok seviyorum abi. Bak şu klasik pompalı. Double pump olayı acaba bunda var mıydı? Hiç bilmiyorum. Deneriz. Amına koyayım vallahi var ya acayip nostalji tuttu beni ha. Aga şu zillere basıp basıp patlatıyorduk amına koyayım. Bak. <laughs> Tamam şunu da alalım. Oo, av tüfeği varsa hiç gerek yok. Av tüfeği varsa hiç gerek yok. Bir double pump deneyelim. Yok, double pump yokmuş. Tamam, sıkıntı yok abi. Tepemizde bir şey var. Ben sıfır inşaya alıştığım için artık yapı yapmıyorum. Ama yapmakta fayda var. Yani. Ki yapı da toplamamışım pek ha. Amına koyayım. Yapı da pek toplamamışım. Şunu şunları alalım. Sesleri görselleştir dediğim anda da şey oluyor. Sesler kapanıyor. Yani sesler açıkken bir de görsel ekleyemiyoruz ne yazık ki. O biraz kötü olmuş. Yani artık böyle oynamayı öğrenmemiz lazım. Ben normalde sesleri görselleştir açık oynarım her zaman. Aynen bakacağız. Biraz oynayalım arkadaşlar. Azıcık nostalji yaşayalım ki zaten on dört kişi ne kalmış.
Şu Vikinglerin evini biliyoruz. Orası hala kaldırılmamış. Abi tuzakların olduğu falan sezon acayip iyiydi ya. Biz ne güzel tuzak kuruyorduk var ya her yere. Her yere tuzak koyuyorduk biz amına koyayım var ya. Eğleniyorduk ama biliyor musun? Tuzak koyuyorduk, millet tuzağa falan düşüyordu. Acayip kahkaha atıyorduk biz. Tabi arabalar yok o zaman. Aha, klasik pump bulduk yine. Şu değiştirmek için basılı tut muhabbetin de fixlenmediği zamanlara denk gelmiş galiba. O, o, o konuda biraz hemfikiriz. Daha o zaman gold mod yok amına koyayım. Şuna baksana abi. Bir tane bu tepemize de. Ay ay. Oğlum ben niye ses var görüntü yok amına koyayım? Burada mıymış bu? Evet buradaymış. Bu ne? Oo, bunu da biliyorum. Bu hala var gerçi. Abi biz eskiden Tactical Pump çok oynardık. Böyle çalıya pusardık abi. O zamanları çok iyi biliyorum. on kişi kalmış. Belki win alırız lan, dur. Ben win almak isterim abi. İlk elden bir win alalım. Oo, o neymiş? Aha. Oha, bir tane piç gördük. Amına kodum, dur bekle. Hop şöyle bir yapalım. Tamam, o piç orada. Onu biliyoruz. Amına kodumun çocuğu. Kaçıyor lan bu maymun. Neyse dur, şu sarı silahı bir almaya gidelim abi. Bu ne lan? Böyle bir şey mi gelmiş lan sezon yedide? Ben niye hiç hatırlamıyorum. Oo bak şimdi Scar olursa çok iyi olur. Şunu at. Scar oynarız biz. Scar güzeldir. Şu bombayı da alalım hatta. Bir dakika dur. O adam ben bir peşine takılayım ya. Bekle dur. O adam ben peşine takılacağım abi. O adam buradan gittiğine göre muhtemelen şeyde falan oynayacaktır o. Aa bak dediğim gibi. Bekle amına koyacağım şimdi onu. Dur. Kaşınıyor amına koyayım da.
Doğru amına koyayım. Parkur mekaniği olmadan sonraki zamanlardan bu. Ben anlamıyorum bu maymunları ya. Kanka sen onları yapamazsın ya. Aynen kanka aynen. Aynen kanka aynen. <clears throat> Aynen aynen. Amına koyayım ben anlamıyorum bu maymunları. Kanka yapamazsın o kadar şeyi ya. Bizim şey mermimiz yok. Çok ona üzüldüm ha. Aynen aynen. Niye bağırdım bilmiyorum ama bir dakika dur. Yok hocam. Aynen aynen. Oğlum bir dakika dur. Ay ay. Yemin ediyorum var ya duygulandım ha. Vallahi duygulandım ya. Yemin ediyorum duygulandım agalar. Çok mutlu oldum biliyor musun? Yemin ediyorum çok mutlu oldum ya. Aynen aynen. Kendi kendime bağırıyorum. Aynen aynen diye alışmışım. Af of. Abi bir win alalım amına koyayım. Harbi diyorum bak. Parkur mekaniği yok. O biraz... Ananı sikeyim ne oluyor? Dur. Ananı sikeyim. Bir dakika. Nereden vurdu o piç? Bir dakika dur. Tamam, muhtemelen az çok tahmin ettiğim yerde o piç. Ee, bakıyorum. Muhtemelen. Aynen aynen. Buradadır o. O muhtemelen oradadır. Amına koyayım dur bekle. Sikeceğim ben onu da. O kaşınıyor amına koyayım. Amına koyayım bekle, o kaşınıyor ya. Aynen aynen. Ay ay. Ee. Günlük görev günlük görev hiçbir şey yok ama koyayım. Bak bak görüyor musun? Aynen aynen.
Orada bak sıkıyor geri kaçıyor. Sıkıyor geri kaçıyor. Ama bak şurada piç. Şurada amına koyayım. Aa bak orada piç. Akıllı zannediyor da kendini. Amına koyayım yedi tane mermim var. İyi harcamam lazım bunları da. Evet. Hak dediğin gibi bak orada piç. Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen aynen. Amına koyayım bir tane S ise ölecek ama. Neyse dur. Otomatik onaylama falan da yok galiba. Neyse biz buradan bir kaçalım abi. Biz oradan bir kaçalım. Çok tehlikeli orası. Ki beş tane mermimiz var amına koyayım da. Aynen aynen. Kanka ne yapıyorsun sen orada? Aynen aynen. Aynen aynen. Ne yapıyorsun kanka sen? Tamam, bu da okey. Oo, şu balonları hatırlıyorum abi. Çok güzeldi o balonlar. Aynen aynen. Millet alışamamış kanka Fortnite'a ya. Biri var yakınlarda, biri var bu arada. Ayak sesini aldım ben o piçin. Ama nerede çözemiyorum bak onu. Yakınlarda biri var. Ayak sesini aldım o amcığın da. Aynen aynen. Dur bir dakika dur. Amına koyacağım şimdi ben onların hepsini. Kaşınıyorlar amına koyayım da. Zaten alan buraya doğru oynuyor. Muhtemelen buraya yakınlaşmak zorundalar. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bekle. Yakın varmış zaten burada. Şimdi kocam ne yapacağımı ben çok iyi biliyorum. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar, bekleyin. Şöyle bir şey yapacağız. Tamam bak böyle. Şöyle şöyle. Böyle şöyle yapacağız. Tamam mı? Bu şekilde oynayacağız oyunu. Ya anladın mı? Bak şuradan şöyle çıktığı zaman. Tak, gördün mü? O adam anlamaz bizim burada olduğumuzu bu arada da. Tamam, bir tane heavy sniper biliyoruz.
Gördüm piçi. Şunu bir kıralım amına koyayım. Bu neymiş ya? Etrafta çok sis var. Amına koydum onun. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok hoca. O tepedeki adam bizi darlıyor. Muhtemelen darlamaya da devam edecek gibi. üç kişi kaldı arkadaşlar. Biri tepede, biri solda. Onu biliyoruz. Yani infoları en azından bende mevcut. Şimdi şöyle kapıyı açalım. Tamam mı? Cross pick atacağız şimdi. Dur. Tamamdır. Tamam, o adam oraya jump attı. Muhtemelen şeyin arkasında o. Oo, oo, bir dakika, bir dakika. Onun orada olduğunu biliyorum. Şimdi infom var, tamam mı? Bak oraya gitmem lazım. Aha, bir dakika, dur dur dur. Onlar orada fight atacak. Bir dakika dur. Benim şş, tamam, sıkıntı yok. Şu eve girersem, şu eve girersem hiçbir problemim kalmaz. Çünkü orada zaten fight dönecek. Bana bana ne lazım biliyor musun? Bana bak, o orada fight atıyor bak bu maymunlar. Tamam, o maymunlar orada fight atıyor. Ben ne yapacağım biliyor musun? Bak o orada yapı kurmuş. Benim benim benden muhtemelen haberi yok onun. Onun muhtemelen benden haberi yok. Ben burada duracağım. Tamam, ben burada duracağım. İşte. Info alabileceğim yerden. Bak şu piç şuradan gelecek. O piç oradan gelecek. O piç yukarıdan aşağı muhtemelen planı. Ananı sikeyim orospu çocuğu sen. Ah, neredeymiş ki o? Amına koyayım, çalı olmuş piç ya. Çalı olmuş abi. Çalı olmuş abi. Abi aynen aynen.